Geçen bir yılda demek ki toplumsal desteğindeki erime ve bu konunun basıncı o noktaya gelmiş ki geri adım atmak zorunda kalmış. Hayırlı da olmuş.
Bir yıldan fazla galiba.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu, bir de şunu da söyleyeyim.
Ne yiyorsun bacağımı ya?
Şu anlamda hiçbir iktidar mensubu Erdoğan başta olmak üzere ben Kılıçdaroğlu'nun önerisini hayata geçireyim diye bir şey düşünmez.
Aha düşüyorsun. Ne oldu? Ya bir dur.
Ama ben şunu anlıyorum. Demek ki bu konuda CHP ve Sayın Kılıçdaroğlu çok ilgisini yakalamışlar.
Allah'ım ya Rabbim. Uykusu geldi mi ne yapacağını şaşırıyor.
Yani toplumdaki ciddi bir yarayı görmüşler.
Bebek gibi aynı. Bebeğim benim.
Sorun kaynağını tespit etmişler ve bu konuda adım atmaya gitmişler.
Deli bebeğim <laughs> benim.
Aa, o durmuş.
Geçmişte benzer örnekleri oldu. Hatırlar mısınız bilmiyorum. 2015 seçimleri
Yolla gitsin. Yerinde yatsın.
2015'te iki seçim yapıldı.
Dur bir dakika anne.
7 Haziran'daki CHP bildirgesi çok yankı uyandırmıştı.
Sen niye böyle agresif oldun aşkım?
Çünkü çok detaylı ve iyi hazırlanmış bir seçim bildirgesiydi.
Sen niye böyle agresifsin? He?
Emeklilere ikramiye, çift maaş ikramiye meselesi vardı.
Tam uykun geldi de beni niye didikliyorsun?
1 Kasım seçimlerine doğru bu CHP'nin vaadinin gördüğü ilgi üzerine AKP kendi seçim bildirgesini güncellerken bu konuyu da hayata geçirdi ve adım atmak zorunda.